Merhabalar, GroundTech Dedektör'e hoş geldiniz. Ben Furkan. Bu videomuzda sizlere A iki ve A iki GEO modelimizin tanıtımlarını gerçekleştireceğiz. Şu anda A iki GEO modelimiz masanın üzerinde. A iki GEO modelimizin açma kapatma düğmesinden hemen açılışını gerçekleştiriyoruz. Burada GroundTech detayıyla beraber cihazımız bir sesle hemen açılışını gerçekleştiriyor. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Burada üç D zemin taraması, canlı tarama ve pinpointer modlarını açacağımız zaman, kullanacağımız zaman cihazımıza, e, sensörümüzü takacağız. Yani o modlara sensör varken geçiş yapabiliyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi dedektör modumuz, e, dedektör başlığımız takılı iken buradan dedektör bölümüne giriş yapabiliyoruz. Yani arama başlıklarımız takılıyken dedektör modunu, e, sensörümüz takılıyken de diğer modları kullanabiliyoruz. Şimdi dedektör moduna buradan OK ile giriş yapalım. OK dedikten sonra burada bize üç tane mod karşılıyor. Hızlı tarama modu, gelişmiş tarama modu ve pinpointer modu. Dedektörle bunları yapabiliyoruz. Aynı zamanda bunlara ek olarak, e, telefondaki, e, uygulamamız G-Portal üzerinden de bunlara ek olarak, e, dedektör arama başlığıyla üç D tarama gerçekleştirebiliyorsunuz. Onu da size göstereceğim. Şimdi burada öncelikle hızlı taramaya giriş yapıyorum. Burada bir loading görüyor. Hemen barımız doluyor. Barımız dolduktan sonra cihazımız şu anda hazır. Hemen şu alt tarafta bulunan reset düğmemizden bir kere hafızasını temizleyebiliriz. Şu anda cihazımız açık ama parazit almıyor. E, cihaz çok mükemmel bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir parazit hiçbir şekilde burada kapalı ortamda olmasına rağmen herhangi bir parazit kesinlikle almıyor. E, cihaz çok başarılı bir sistem. E, onun da bilgisini vermiş olalım. Şimdi dedektörümüze metal yaklaştıralım. Ben altın getirdim. E, bilezik. Bunun sebebi cihazımızda değerli değersiz ayrımı olduğu için altını ayırabildiğimizi göstermek istiyorum. Şimdi de, e, dedektörümüze yaklaştırıyorum. Şu anda metal olarak algılıyor. Aynı zamanda demir dışı olarak algılamasını gerçekleştiriyor. Yani cihazımız altını hem metal olarak hem de değerli olarak algılamasını yaparak ayrımını gerçekleştiriyor. Şimdi telefon tutalım. Telefonu tutuyorum şu anda. Bakın telefon olmasına rağmen demir ve demir olarak veriyor. Yani telefonun değersiz olduğunu veriyor. Yani, e, çok rahat bir şekilde ayrımını gerçekleştirebiliyor. Tekrar altını tutacağım bileziği. Görüyorsunuz. Şöyle hatta bir tık yukarı alayım.
Şu anda cihazımız ayrı, altının ayrımını yaparak demir dışı yani değerli olarak ayrımını gerçekleştiriyor. Şimdi bu moddan hemen geriye gelelim. Burada hemen geri tuşumuz var. Geri tuşuna bir kere basıyoruz. Burada gelişmiş tarama modumuz var. Hemen geliyorum gelişmiş tarama moduna. Burada sesle eşik değeri var. Her bir ses var. Bu sesin üzerinden metal algılamasını gerçekleştiriyorsunuz. Buradan OK ile giriş yapıyorum. Bu cihaz pulse sistemle çalışıyor. Pulse Induction. E, ferro non ferro. Demir, demir dışı olarak. Şu anda bu modumuz açık. Buradan reset düğmesine bastığım zaman hafızayı temizledim. Gördüğünüz gibi şu anda bu modda da herhangi bir parazitlenme cihaz almıyor. İstediğiniz kadar sallayabilirsiniz. Zaten bu sistemler biraz daha yavaş sallanan sistemler. İstediğiniz kadar sallayabilirsiniz. Cihaz herhangi bir parazitlenme yapmayacaktır. Doğru kullanım yaparsanız çok başarılı bir şekilde aramanızı gerçekleştirebilirsiniz. Ben şimdi hemen yine altın türümü tutuyorum. Şu anda burada demir dışı olarak algılamasını gerçekleştiriyor. Çok net bir şekilde buradan geçiriyorum şu anda. Demir dışı olarak algılamasını yapıyor. Değerli olarak altınımızı gördük. Şimdi demir telefonu tutuyorum. Burada demir olarak telefonun ayrımını yapıyor. Telefonu da demir olarak algılıyor. Hem sinyalini veriyor hem demir olarak değersiz olarak telefonu görüyor. Altını tekrar tutuyorum. Altınımızı da değerli olarak, demir dışı olarak algılamasını gerçekleştiriyor. Şimdi buradan da geriye geliyorum. Geriye geldim. Hızlı aramayı gördük. Gelişmiş taramayı gördük. Şimdi pinpointer moduna geçiş, giriş yapıyorum. Hemen kısa bir loading veriyor burada da. Bu noktalama sistemi tam metalin üzerine geldiğiniz zaman pik yapar. O seviyede metalin tam üzerine geldiğini anlarsınız. Cihazımızı bir kere resetliyorum. Kapalı ortamda olmamıza rağmen herhangi bir parazitlenme yok. Şimdi metalimizi yavaşça geçiriyorum. Şu anda tam üzerinde noktasına geldiğini söylüyor. Şu anda tam ortasındayım. Çıkıyorum. Gidiyor. Tekrar metalimizi giriş yapıyorum. Tam noktasının üzerine geldiğinde. Yani bu sistem noktalama için kullanıyorsunuz. Normal arama yaptıktan sonra noktalamasını gerçekleştiriyor. Tam buradayken peak seviyesinde en yüksek seviyesine çıkar. Şimdi buradan hemen geriye geliyorum. Dedektör modumuzun burada hızlı taramasını, gelişmiş taramasını ve pinpointer modlarını gördük. Şimdi e, sensörü takacağım. Diğer modları göstereceğiz. Daha sonra da telefon uygulamamızın üzerine geçerek telefon uygulamamız üzerinden cihazı nasıl kullandığımızı göreceğiz.
Sensör bölümünde görüşürüz. Evet, sensörümüzü cihaza taktık. Şimdi sensörle neler yapabiliyoruz bunu görelim. Sensör öncelikle hem altta hem cihazın içerisinde olmak üzere toplamda iki tane sensör var. Cihaz gradyometre olarak çalışıyor. Şimdi buradan cihazı tekrar açtıktan sonra üç D zemin taramasına gelebiliyorsunuz. Buradan canlı tarama ve pinpointer modlarını sensör takılıyken gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben buradan hemen üç D zemin tarama moduna OK ile giriş yapıyorum. Şimdi burada cihazda hemen adım sayınızı, adım sıranızı, yönünüzü, deseninizi ve modunuzu. Yani burada kaç tane adım atacağınızı giriş, giriş yapıyorsunuz. Ben burayı hemen normal size göstermek istiyorum. Burayı beş yapacağım. Kısa sürsün diye. Ama siz normalde ona on şeklinde arama yapın. Buraya geldim. Adım sırasını da aynı şekilde beşe düşürüyorum. Bu da yan tarafa doğru olan hat sayısı. Burayı da beşe düşürdüm. Ee, yönünüzü sağdan mı başlamak istiyorsunuz, soldan mı başlamak istiyorsunuz onu ayarlıyorsunuz. Ben genel itibariyle sağdan başlıyorum. Burada herhangi bir çekim yapmayacağım ama alışkanlık diyelim. Desen olarak da paralel mi yapacaksınız yoksa zikzak mı yapacaksınız? Zaten bunları arazide eğitimlerinde göstereceğiz. Buraya geliyorum ben, paralel ya da zikzak seçebiliyorsunuz. Ben zik paralelde kalmasını istiyorum. Bir de modumuz var. Otomatik modda mı kullanmak istersiniz yoksa manuel, yani bu alt taraftaki düğmeden mi kullanmak istersiniz? Biz şimdi manueli kullanalım. Bunları yaptıktan sonra buradan cihazı okeyliyoruz. Okeyledikten sonra arama hattımızın başına geçerek ilk atışımızı cihazı sensörü yere dik açıyla sabitledikten sonra alt taraftaki tetiğe basarak gerçekleştiriyoruz. Birinci atışımı attım. otuz santim ileriye atıyorum. İkinci adımım otuz santim ileriye atıyorum. Üçüncü adımım otuz santim ileriye atıyorum. Dördüncü adımım ve daha sonra beşinci adımımı gerçekleştiriyorum. Bu adımları gerçekleştirdikten sonra bitirdiğim noktadan hattın başına ya da çekime başlayacağınız hattın başına geçiyorsunuz. Cihaz burada soruyor. Hattın başına geçtiniz mi? Başlıyor musunuz? Hemen burayı okeyliyoruz. Okeyledikten sonra daha sonra tekrar atışlarımızı yaparak devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Yeni hattın başına geçtiniz mi diyor. Evet diyorum ben burada. Okeyliyorum. Tekrar gerçekleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar aynı soruyu soruyor. Hattın başına geçtiniz mi diye. Evet diyorum. Okeyliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar son hatta geçtiniz mi diyor. Evet geçtim diyorum. Burayı da aynı şekilde beşe beş yapıyorum. Zaten burada adım sayınızı ve adım yapmış olduğunuz sırayı da gösteriyor. Kaçıncı sıradasınız, kaçıncı adımdasınız burada karıştırmadan görebilirsiniz. Buraya geliyorum. Zaten şurada da modlarınız gözüküyor. beşe beş adım. Sağdan başlamışsınız, paralel başlamışsınız, manuelde yapmışsınız. Burada her şeyi kafanızı karıştırmadan görebiliyorsunuz. Buradan beşinci adımı da yaptıktan sonra e, taramayı Tamamlamış, ta-, tarama tamamlanmıştır diye uyarı veriyor. Okeyliyorum. Okeyledikten sonra hemen burada dosyayı görebilirsiniz. Yalnız dosyayı burada inceleyemediğimiz için e, G-Portal'da uygulamamıza giriş yapıyorsunuz. E, hemen orada bir bulut simgesi var. Bulut simgesi, onu da göstereceğim. Bulut simgesine bastıktan sonra burada yapmış olduğunuz çekimleri G-Portal üzerinden yorumlayabilir, inceleyebiliyorsunuz. Hemen bunu göstermişken buradan geriye geliyorum. Daha sonra burada <clears throat> ayarlar bölümü var. Ben şimdi buraya gelmiştik. E, zemin üç D zemin tarama dedektörünü gördük. Zemin taramayı gördük. Şimdi buraya geliyorum. Canlı tarama modu var. Buraya giriş yapıyorum OK ile. Canlı tarama moduna girdiğiniz zaman burada renkler geçer. Kırmızılı, yeşilli, mavili renkler geçer. Ee, buradaki renk tonlarına göre metal mi değil mi, boşluk mu değil mi bunu anlayabilirsiniz. Şimdi hemen şöyle bir geçiş yapıyorum. Şu anda mavi olarak veriyor. Mavi olduğu zaman boşluk olduğu anlamına gelir. Ama tabii her mavi boşluk değil. Burada yumuşaklık ve sertlikle ilgilidir. Hemen cihazımı bir kere resetliyorum. Daha sonra geliyorum. Evet. Şimdi de kırmızı olarak veriyor. Ee, kırmızı da normalde sertlik metal olduğu zaman bu şekilde verir. Cihazımı tekrar ben resetliyorum. Bu sürekli renk geçişleri yapar. Noktalama için kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yani üç B taramasını gerçekleştirdiniz. Gerçekleştirdikten sonra bir metal ya da bir boşluk olduğunu, e, yorumladınız ve öğrendiniz. Bu sistemi kullanarak üzerinden geçerek noktalamasını gerçekleştirmenizi tavsiye ediyorum. Diğer türlü direkt arama yaparsanız kafanıza karışıklıklar yaratabilirsiniz. Çünkü cihazda çok hakim olmayabilirsiniz, profesyonel olmayabilirsiniz. Ama cihazda çok hakim ve profesyonel olduktan sonra bu modu da aramada kullanabilirsiniz. Şimdi buradan geriye geliyorum. Canlı taramayı gördük. Sıra geldi pinpointer moduna. Pinpointer aynı dedektördeki gibi noktalamayı gösterir. Yani metalin ya da oradaki cismin, nesnenin boşluk da olabilir bu. Ee, yoksa metal de olabilir. Üzerine geldiğinizde tam noktasını size verir. Yani noktasal konumlarını tespit etmenize yarar. Buraya geliyorum. Pinpointer moduna hemen giriş yapıyorum. Burada da aynı şekilde alt tarafta cihazımı bir kere reset tetiğine basıyorum. Burada da hemen geliyorum. Üzerine geldiğiniz zaman tam noktasını size verir. Tam nokta olarak üzerine geldiğinizde size noktasal konumu vererek tam üzerinde olduğunuzu size bildirir. Bu modu da gördüğümüze göre kısaca hemen buradan geriye geliyorum. Şimdi burada neleri gördük? Bakalım hızlıca. İlk önce cihazı açtıktan sonra üç sensörü taktıktan sonra üç D zemin taramayı gördük. E, sensörle birlikte canlı taramayı gördük. Sensörle birlikte buradaki pinpointer modunu gördük. Daha sonra dedektör arama başlığını takarak dedektör modlarını gördük. Burada da hızlı, gelişmiş ve pointer modlarını gördük. Şimdi G-Portal uygulaması üzerinden sizlere bu modları tek tek bir de oradan nasıl kullanıldığını göstereceğim. Şimdi G-Portal uygulamasında görüşmek üzere.